Kent Boringer lezzet katar. Kent Boringer lezzet katar.
Evet arkadaşlar, bugün Kent Boringer firmamızın soslarını çekeceğiz. Meyve sosu, çikolata sosu ve karamel sosu. Şeker hamurunu kullanarak bir stop motion tekniği uygulayacağız. Cihazı bilgisayara bağlayarak görüntüyü bilgisayardan alacağız. Detayları bilgisayardan vereceğiz. Elimizde daha önce hazırladığımız ufak doneler vardı. Onların üzerine kullanacağız. Son rütuşlar yapılıyor. Buradan ne olduğu pek belli olmuyor ama tam kare aldığımız için ürünü böyle gösterebilirim. Altındaki şeker hamurunu sürekli yer değiştirerek stop motion çekiyoruz. Yani her birine fotoğraf karesi çekiyoruz. Tabi hızlandırdığımızda da hareket eden bir nesne görüntüsü alıyoruz. Şu anda ikinci çekimimiz kapak açma. Serdar Bey ön çalışmaları yapıyor. Aklımızda birkaç fikir var. Birisi silikonla bağlayıp yukarıdan çekmek. Silikon yapıştırdığımız yer üstten gözükeceği için uygun olmuyor. İkincisi parmakla denemek. Yine altında bir sert cisim lazım onu tutan. Yani parmak ya da silikon şu an alternatifler. Üçüncü bir alternatif yok ama düşüneceğiz. Kapağı şu şekilde çalıştık. Stop motion'ı geriden aldık. Geriden ileriye vereceğiz. Daha sonra video montajda da tam zıttında ilerleyeceğiz. Turntable efekti vermeye çalıştık. Tabii biraz yorucuydu.
Buradaki olay şişeyi buradan gösterip ucundan sosun dökülüşünü göstereceğiz.
Yani çektiğimiz fotoğraf JPEG olacak.
Evet, fotoğrafla videoyu birleştirmiş olacağız.
Birleştir.
Yani böyle daha canlı gözükecek. Yani şöyle hayal et.
Hı hı.
Buradan.
Akışkan bir sos olacak. Tamam. Yani ya şöyle yapacağız.
Kent Boringer lezzet katar. Kent Boringer lezzet katar.